O da var mı? Bulamadım. Bak da beğenmedim ya. Bulamadım lan. Biliyorsan lan sen gelsene de. Gel camın dibine otur İsmail abi. Soğuk olur. Gel. Ben soğuk değilim gel. Gel buraya. Ben hava olur hava olur. Bunu bir şey yapmaz. Gel. Sobaya yakın dayı gel sen. Abi ne diyorsun otur? Şşş. Ne gibi çakma? Hadi seversin iyi olur. Yeşil ayağa çok gelmiyor. Soba yaptık ya.
Ne yaptın lan bunu?
Şey, o arada ama onu şey olur.
He?
Onu tek soğuk. Orayı temizledik.
Ya, çavuşu atladı.
Ne yaptın lan bunu? Şey, o arada ama onu şey olur.
He?
Orayı temizledik.
Ya,
Yömeler konuşmadık daha. Yömelerle duruyor. Yömeler konuştuğumuz yok. Bugün, bugün geldi de konuşmadık. Daha on gün zaman, beş altı gün zaman var. Daha net belli değil. Şu anda çalışmaya devam. Çakmak. Akşamüstü ben evden geldiğimde kahve oğlanın e, içeri geldim, duman basmış içeriye. Zopa çekmemiş. Arkadaşlar dışarıda bekliyordu oyun oynamak için. Dedim ki arkadaşlar oyun oynasın. İçeri girdim, kovayı çıkardım, dışarıya aldım. Kolonya getirdim. Kolonya döktüm biraz zopanın üstüne. Az zaman geçti, biraz daha döktüm. Arkadaş masada oturuyordu yan tarafta. Dedi ki çakmak yak- yakarsan daha güzel kokar dedi. Ben de çakmağı çaktım, dışarı çıktım. Bu ara yanıyordu zopa dışarından. Dışarı çıktım, çıktım on saniye geçmedi. Bir patlama oldu bomba gibi. Bir döndüm, zopa hiçbir şey kalmamış içeride.
Her şey döküldü, yığıldı. Öyle bir olay geçti başımızdan. Zoba kolonyanın sıkışmasından oluyor. Yanıcı madde olduğundan sıkışmasından oluyor. Hava alamadığından patlıyor. Güğüm var üstünde. Oradan hava alamayınca patlama yapıyor. Hayır, kesinlikle böyle bir şey olacağını tahmin etmiyorduk. Öyle bir şey başımıza gelmedi. İlk defa geldi başımıza. Böyle yani öyle bir, bir olay oldu, geçti başımızdan. Böyle kaldırdık, içinden şeyi aldık, kovayı dışarı koyduk. Tekrar bunu koyduk buraya bu şekilde. Kolonya getireyim. Kolonya getir. Böyle kolonyayı döktüm. Ama çakma çakmayacağım. Kesinlikle çakma çakacağım, patlıyor. Bu şekilde bir olay oldu. Başımızdan geçen bu. Yani öyle bir güzellik yaşadı, yaptı zoba bize. Ama içinde bir şey kalmadı zobanın, çok güzel temizlendi. Morla morla temizlendi. Bir de oynayayım. Bir de oynayayım mı? Bir de oynayayım. Yani böyle.
Maalesef akşam arkadaşlarla her zaman gibi okey'e oturduk burada. Ee, tam okey'e oturduğum sırada kahveci arkadaşımız da kolonya döktü zobanın üzerine koksun diye. Tabii biz patlayacağını bilmiyoruz bu arada. Ee, okey oynarken e, birden bir patlama sesi oldu. Bayağı bir kuvvetli patladı. Tabii o anda e, şok olduk haliyle. Sonra baktık üzerimize is yağmaya başladı. E, biz de e, o panikte dışarıya çıktık. O anda ne olduğunu anlayamadık yani. Evet, o şekilde. Daha sonra dışarıya çıktık.